Gitti Hafız. Biri daha gitti Hafız.
Allah onlar için hakkında hiçbir şüphe bulunmayan bir ecel belirlemiştir.
İçim yanıyor Hafız. Hepsinin yuvalarını bulup içindekilerle beraber yakmak istiyorum Hafız.
Onlar bollukta ve darlıkta Allah yolunda harcayanlar, öfkelerini yenenler, insanları affedenlerdir.
İntikam almayacak mıyız Hafız?
Onlarla savaşın ki Allah onlara sizin ellerinizle azap etsin. Onları rezil etsin. Onlara karşı size yardım etsin.
Şuraya bak komutanım. Ailesi onu son kez göremedi bile.
Onu hep en güzel haliyle hatırlayacaklar belki de avcı.
Çok fazla komutanım. Bu kadar ölüm çok fazla.
Alo.
Ateş. Çok üzgünüm. Başım sağ olsun. Nasıl oldu?
Oldu işte. Hep olduğu gibi. Hep olacağı gibi.
Babam. Babam nasıl?
Bir evladını daha kaybetti. Ama hala ayakta.
Ateş. Çok üzgünüm ben. Başım sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Komutanım, karısı arayıp durdu. Bir şeyler duydu herhalde.
Ben hemen yola çıkıyorum haber vermek için. Sen şimdilik bir şey söyleme, durumu idare et.
Mehmetçiğimizin kahramanlık yaparak canlı bombanın üzerine atladığı söyleniyor. Doğru mu acaba?
Yanlış hanımefendi. Mehmetçiğimiz kahraman olmak için yapmadı. Gerektiğinde ölmek vazifesi olduğu için yaptı. Kahramanlık sizin takdiriniz. Yazacaksanız böyle yazın lütfen.
Ben daha önce hiç böyle şehit görmemiştim komutanım. İlk defa sevdiğim, ilk defa böyle beraber çalıştığım bir silah arkadaşım şehit oldu komutanım.
Oğlum bak, anlı şanlı gitti. Türk askeri gibi gitti. Buna ağlanır mı ya? Şehit olacaksan böyle olacaksın işte.
Ne, ne bileyim. Ben sevmiştim Kurtdereli. Tam bir özel kuvvetçiydi. Harbi adamdı. Dövüşmeyi öğretiyordu.
Tamam. Ben de öğretirim sana.
Abi ben çok öfkeliyim ya. Bu heriflerin hepsini bulup...
Ne diyorum ben ya?
Aslanım. Aslanım yapma böyle. Öfkelenmeyeceğiz biz. Bak. Aslan gibi kardeşimizi cennete göndermişiz. Şimdi bayram yapsak azdır. Ağla koçum ağla. Ağla açılırsın.
Başımız sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Alo.
Sarı. Ne haber? Başın sağ olsun. Arkadaşının parçaları her yere dağılmış. Bir iki tanesi buraya düştü.
Doğrudur. Tam bir Türk askeri bir can verdi.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Ben sen dahil bütün arkadaşlara aynı sonu yazmak istiyorum. Ama bu seferlik kısmet bu arkadaşaymış. Ne yapalım?
Evet. Aramızda en şanslı o çıktı. Naaşına kıskançlıkla bakıyoruz.
Ya ben sana ne yapacağım Sarı? Ha? Her hareketinle, her tavrınla öldür beni diye bas bas bağırıyorsun.
Çolak beni iyi dinle. Geliyorum.
Nasıl? Nereye?
Görürsün. Artık yolun sonuna geldik buraya kadar. Geliyorum Çolak. Duydun mu beni? Geliyorum.